Bu arada Efendimiz'e aleyhissalatü vesselam oynayan kimse yok filmde. Ve bir değnek vardır hani sanki o tutuyormuş gibi onun değneği. Kameranın gözünden görürüz onu yani. Onun o olduğunu öyle anlarız. Bu arada filmi genelde Ramazanlarda verirler. Ama ben hiçbir nasip olmadı izlemek baştan sona. <laughs> Hatta birini de açtım. Hani bu benim listemdeki filmlerden yani mutlaka seyretmeliyim dediğim filmlerden de. Yani yenilenmiş haliyle, tabii ki film aynı ama yenilenmiş haliyle gösterime sokuyor olmaları özellikle sinemada ben çok çok sevindim. Yani kesinlikle gitmek lazım. Bir kere açtım. Hani baştan sona bir seyredeyim diye kısmet olmadı. Sinemada seyretmek nasip olur inşallah diyeyim. <laughs> O değnek sahnesi bak onu oynayan kimse yok. Bu arada değneği tutan da kimse yok. Kameraya bağlamışlar. Hani onun değneğini dahi kimse tutmamalı. Yani bunu oynamamalı kimse. Hani kimse buna layık değil. Hani şu yüce davranışı görüyor musunuz? O kadar güzel bir şey ki bu. Hani sırf bu düşüncenin hatırına gitmeli bu filme diye düşünüyorum. Efendim izlemek lazım, evet. Böyle. <laughs> Yani dünyada en çok sevilen insan deniyor kendisi için. Valla gitmek lazım efendim. Hani şu Ramazan ayının da atmosferinde yani tam izlenecek bir film olmuş. E, hani süper denk getirmişler diyeyim. Öyle. Evet. <laughs>